308 Evren yayında.
Merhaba değerli dinleyiciler. Bugünkü podcast'imizde D vitamini hakkında konuşacağız. D vitamini sağlığımız üzerinde çok derin etkileri olan ancak çoğu zaman farkında bile olmadığımız bir vitamin. Peki D vitamini nedir, ne işe yarar ve onu hangi gıdalardan temin edebiliriz? Tüm bu sorulara net ve detaylı cevaplar vereceğim. D vitamini nedir? D vitamini yağda çözünen bir vitamindir ve aynı zamanda bazı uzmanlar tarafından hormon olarak da değerlendirilir. Bunun nedeni vücudumuzdaki farklı işlevlerde oynadığı düzenleyici rolüdür. Bildiğimiz birçok vitaminden farklı olarak D vitamini güneş ışığı sayesinde cildimizde de doğal olarak sentezlenebilir. Buna rağmen birçok kişi güneş ışığından yeterince faydalanmadığı için D vitamini eksikliği yaşamaktadır. D vitamininin iki ana formu vardır. D2, ergokalsiferol ve D3, kolekalsiferol. D2 bitkisel kaynaklardan, D3 ise hayvansal kaynaklardan elde edilir ve ikisi de vücutta benzer şekilde işlev görür. Ancak D3 formunun vücut tarafından daha etkili bir şekilde kullanıldığı bilinmektedir. D vitamininin faydaları nelerdir? D vitamininin tayin edici özelliği kemik sağlığı üzerindeki etkisidir. Kalsiyum ve fosforun emilimini kolaylaştırır ve böylece kemiklerin güçlenmesine yardımcı olur. Ancak D vitamini kemik sağlığıyla sınırlı bir rolde değildir. Birçok başka işlevi de bulunmaktadır. 1. Kemik ve diş sağlığı. İlk olarak D vitamini eksikliği sonucunda rahitizm ve osteomalazi gibi kemik hastalıklarının ortaya çıkabileceğini belirtmek gerekir. Bu yüzden D vitamini hem çocuklarda hem de yetişkinlerde güçlü kemikler ve sağlıklı dişler için gereklidir. 2. Bağışıklık sistemi. D vitamini bağışıklık sistemini destekler ve vücudu enfeksiyonlara karşı korur. Özellikle grip ve soğuk algınlığı gibi hastalıkları önlemede olumlu etkiler gösterdiği bilimsel olarak gözlemlenmiştir.